Herkese Kaş Dağları'ndan sevgiler efendim. Bugün birazcık e, içilebilir çiçek çayları hakkında size bilgi vermek istiyorum. Hepinizin bildiği üzere çiçek terapi sisteminde biz hem harici hem de dahili kullanımlarla e, iyileşmede yollar alıyoruz. Ve bunlardan bir tanesi de aslında çok eski bir geleneğe sahip olan çiçek çayları hazırlama. Çay aslında arketipine, şöyle tarihçesine, mitlerine baktığınız zaman tarihin her sürecinde kullanılan bir seremoni yöntemi. Bunu Orta Çağ'da da çok görüyoruz, Roma'da da görüyoruz. Hatta Mısır kadim kültürüne bile gittiğimiz zaman çiçek çaylarının kullanıldığını görüyoruz. Yine şifa amaçlı. E, bu gece içilebilir çiçek çayları içerisinde ilk sırada elbette ki benim baş tacım olan kraliçem lavantadan size birazcık söz etmek istiyorum. Lavantanın da tarihçesi oldukça ilginç. Ee, İlk Mısırlıların kullandığını biliyoruz lavantayı. Özellikle e, Tutankamon'un mezarı biliyorsunuz bin dokuz yüz yirmi üç yılında açıldığında hala hafif hafif lavanta kokusunun geldiğini e, duydular. Bu üç bin yıllık e, sürede bile lavanta kalıcılığını Tutankamon'un e, mezarı içerisinde, kabri içerisinde korumuş efendim. Tabii mumyalama işleminde de kullanıyorlar e, lavantayı. Lavantanın içeriğinde linolil ve linolil asetat adını verdiğimiz iki tane baş tacı madde var. Bu iki maddenin de temizleme özellikleri var. Neleri temizlemek? İltihapları temizlemek, huzursuzlukları temizlemek, korkuları temizlemek, yaraları temizlemek, cildi temizlemek gibi e, bir sürü e, temizleyici işlev yükleniyor bu iki güçlü maddeyle. Tabii Mısır'dan sonra İlk e, lavantayı kayıt altına alarak artık tamamen bitkisel repertuarda yer almasının ilk kaydını Roma İmparatoru Nero'nun e, hekim doktoru, asker hekim doktoru olan Dioskorides. Dioskorides ilk defa lavanta ile ilgili önemli bir not geçiyor. Onun iyileştirici özelliğinden bahsederken aslında kökende lavantanın lavare adı verilen, iyileşmek denilen, e, yaraları iyileştirmek, az önce söylediğim gibi yıkanmak anlamına gelen Latince kökenli bir kelimeden geldiğini biliyoruz. E, hatta İmparator Neron e, savaşa giderken ordularıyla yaralanan askerlerin e, iltihaplı yaraları kabuk tutmasın, e, mikrop almasın diye hep lavanta sularıyla, lavanta yağlarıyla temizlenirmiş efendim. Bu kadim bitki aynı zamanda içilerek tüketildiğinde de enerji deposu, ruhu rahatlatan, aynı zamanda dinginleştiren, o zihnin içerisindeki vırvırları yok eden çok önemli bir özelliğe de sahip.
E, tarihsel süreçteki hikayeler o kadar güzel ki örneğin yine Kleopatra'nın bir lavanta düşkünü olduğunu e, ve Sezar'ı baştan çıkartmak için ona lavanta e, ikram ettiği, lavanta e, şerbetleri, lavanta çayları, şarapları ikram ettiğini, sonrasında da o Kleopatra'nın kollarında bulduğu huzurdan, aslında lavantadan vazgeçemeyen Sezar'ın e, tutkusundan söz ediyoruz. Bir taraftan da lavantanın afrodizyak bir tarafı da var tarihsel bilgilere baktığımız zaman. E, notlarıma da bakıyorum bir taraftan. Örneğin Amerika'da iki bin on üç yılında Koku ve Tat Alma Araştırma Vakfı bir araştırma yapıyor efendim. Çiçeklerin afrodizyak etkileri üzerine. E, bu literatürün içerisine lavantayı da incelemeye alıyorlar ve araştırmanın sonunda şöyle bir e, sonuca varıyorlar. Lavanta çiçekleri ve lavanta yağı bal kabağı baharatı ile hazırlanırsa eğer afrodizyak etkisinin arttığı kanıtlanmıştır. Evet, burada bir bal kabağı tırnak içerisinde baharatı var. Ee, onun da e, bal, bal kabağı baharatı hazırlama ve lavanta ile birlikte afrodizyak bir e, esans nasıl oluşturuyoruz? Doğal bir esans. Onu da bir sonraki videomda sizlerle paylaşacağım. Bu arada lavanta aynı zamanda sinir sistemine de çok iyi geliyor. Hatta sinir sisteminin şifa annesi diyebiliriz. Nerede bir huzursuzluk, bir gerginlik, bir uykusuzluk, bir migren, bir baş ağrısı, bir hazım problemi varsa, bir e, sıkışma kaslarda, bir kararsızlık duygusu gibi şeyler varsa lavanta şifa anne orada efendim. E, Haçlı seferleriyle tabii lavanta bütün dünyaya, bütün Avrupa ülkelerine yayılıyor ama ekseriyetle Akdeniz'de, Çin'de e, çok fazla, İngiltere'de, Fransa'da çok fazla yetiştiriliyor. Hatta biliyorsunuz Fransa'nın o meşhur Aix-en-Provence adı verilen e, lavanta kasabasında dekarlarca lavanta neredeyse on yedinci yüzyıldan, on altıncı yüzyıldan beri yetiştiriliyor efendim. Şöyle notlara baktığım zaman e, lavantanın tabii birazcık e, Hristiyanlıktaki e, o dinsel manevi yönünden de bahsetmek istiyorum. Zira e, İncil'de lavanta çiçeklerinden çok bahseden bölümler var. E, mesela Adem'le Havva'nın e, cennetten kovulduktan sonra ellerinde bir demet lavanta çiçekleriyle orayı terk ettiklerini biliyoruz. Yine İsa'nın yorgun ayaklarının lavanta sularıyla yıkandığını biliyoruz. Yine bir başka hikayede yine Hristiyanların lavantayı sevgi ve koruma anlamında çok güçlü bir çiçek olduğu için boyunlarında haç olarak taşıdıklarını da öğreniyoruz.
Ee, az önce bahsetmiştim, Dioscorides, Dioskorides bir milattan sonra yetmiş yedi yıllarında zaten e, kayıtlara lavantayı geçmiş oluyor efendim. Ama artık bugün modern dünyada lavantanın özellikle nörolojik sistemde, sinir sisteminde çok güçlü çalışan e, ve ilaç sanayinde de antidepresanlara e, içerik oluşturan çok güçlü bir çiçek olduğunu da söyleyelim. Tabii dünya üzerinde üç yüzden fazla çeşit, otuzdan fazla da türü var, kendi ailesi var. üç yüzden fazla çeşitte de şunu kastediyorum aslında. Bazı lavantalar, e, örneğin İngiliz lavantası ile Fransız lavantasının klonlama yöntemiyle bir araya tekrar çiftleştirilmesiyle yeni bir melez lavanta türü, bir çeşidi ortaya çıkıyor. Biz buna kimi zaman intermedia, lavandula intermedia da diyebiliyoruz. Kimi zaman e, farklı isimlerle de duyabiliyoruz. Ama bunların hepsi inanın aslında klonlama yöntemiyle e, varyasyonlarını oluşturma. Doğadaki tür sayısı otuza yakın, otuzu geçkin efendim. Pink lavantalar, pembe lavantalar, beyaz lavantalar gibi çok güçlü farklı türleri de var. Tabii e, lavantanın bir başka kutsal tarafı, onu manevi kılan tarafı da aynı zamanda titreşim frekansının oldukça yüksek olması. Ben de bu arada sizinle konuşurken bir taraftan da lavanta çayımı içiyorum. Düzenli tüketmenizde çayları fayda var. Bütün çiçek çaylarında e, hatıra binaen haftada bir gün içtiğiniz bir çiçek çayı şifa olarak çalışmayacaktır. Ama yirmi bir gün boyunca yedi gün aralıklarla, reçetelerle uygulayacağınız, yani yedi gün bir çiçek çayını düzenli aynı saatlerde tok karnına içilmesi gerekiyorsa tok karnına, yoksa aç karnınaysa aç karnına bir fitoterapistin ya da bir uzmanın size vereceği destekle bir çalışma programı, bir kür programı uygulayabiliyorsunuz. Diyelim ki başlangıç seviyesinde bir migreniniz var. O zaman yirmi bir günlük bir lavanta çayı ya da tentürü kullanarak da bu migren ataklarını ya da ilerlemesine engel olmuş oluyoruz. E, ruhani olarak dedik, manevi olarak zaten lavanta çiçekleri e, mor renkle, indigo ile, parlament mavisi dediğimiz o güzel indigo renklerle e, kendilerini gösteriyorlar. Ve dolayısıyla da tabii e, baş melek Mikael'in e, temsil ettiği bir çiçek. Gezegeni Merkür gezegeni efendim.
E, Merkür'le olan yakın ilişkisi ve bağı aslında lavanta çiçekleri beşinci çakra üzerinde de çok etkin bir arındırıcı ve temizleyici. Bizim anlatık, anlatamadıklarımız, söyleyemediklerimiz, düşük boğazımızda oluşmuş sistem zayıflıkları, yani çok çabuk nezle olmak, alerjik reaksiyonlara açık olmak ya da lenflerde şişkinlik, nodül, tiroid sorunları gibi boğaz çakrayı ilgilendiren birçok sorunda lavanta çayını düzenli olarak kullandığınız zaman inanılmaz şifa sağladığını göreceksiniz. Bu dediğim gibi tarihsel kayıtların içinde de var. Çiçek terapi sisteminin içerisinde de e, homeopatik remedi olarak da karşımıza çıkıyor lavanta. Ne olarak kullanılıyor? Homeopatide daha ziyade e, anksiyete hastalarında aşırı endişe, aşırı gerginlik, korku, huzursuzluk yaşayan anksiyete tanısında olan sorunlarda da lavanta oldukça başarılı efendim. Evet, Mikael'den birazcık söz ederken zaman zaman duymuşsunuzdur. Bu mor alev çalışması adı verilen çok keyifli çalışmalar oluyor. Bütün bunlar da aslında lavanta ile ilgili meditatif çalışmalar. Baş melek Mikael ile çalışırken de yine lavantayı ve onun güçlü titreşimlerindeki mor rengi e, davet ederek e, yardım istiyoruz. Ben her kadının, hepimizin, kadın erkek ayırmadan hepimizin evlerinde e, bir küçük şişe de olsa lavanta yağının olmasını ya da bir kutu lavanta çayınızın olmasını şiddetle tavsiye ediyorum efendim. Ben tabii malum kendim de yetiştirince sirkesinden tentürüne, tatlısından etlisinden sütlüsüne tabiri caizse her şeyini kullanıyorum. Hatta lavantanın e, saplarını atmıyorum efendim. Onları e, tıpkı Fransızların yaptığı gibi zaman zaman e, eti marinlemek için, onlara hoş bir aroma vermek için e, kullandığım oluyor. Ya da e, kürdan şeklinde sapları kesip bir küçük bardağa yerleştirip diş etlerimi karıştırmak, onları temizlemek anlamında da kürdandan çok daha başarılı. Çünkü hem ağzınızda ferah bir lavanta kokusu oluyor hem de linolin iyileştirici şifasıyla diş etlerinde rahatlama söz konusu oluyor efendim. E, lavanta ile ilgili tabii anlatacak daha fazla şeyler de var. E, Nereden başlayalım? Birazcık da enerjitik bedenle ilgili kısmından söz etmek istiyorum. Tabii ki fiziksel bedenimiz olduğu gibi bir de enerjitik bedenimiz var. Çakralar dediğimiz, meridyenler dediğimiz enerji sistemleri, kanalları var efendim. Ve bu kanallarla da çalışırken lavanta her çakra alanını temizlemede üstün başarı gösteren bir e, çiçek.
Megahertz'i ortalama yüz yetmiş sekiz civarında. Bu oldukça yüksek bir megahertz çiçek ailesi içerisinde. Ve tabii tür olarak da odunsu bir bitki olduğu için, çalı ailesinden bir tık daha üstte güçlü olduğu için haliyle etkisi de çok yoğun oluyor. Bir lavanta çayını demlerken kendi kilonuzu ve boyunuzu lütfen e, hesaplamayı unutmayın. Örneğin kendimden örnek vermek istiyorum. Ben bir altmış beş boyundayım, elli üç elli dört kilo arasındayım. Kullandığım lavanta şöyle görmüş olduğunuz ortalama iki yüz milimdir bu kupanın e, ölçüsü. Bir su bardağına yakın. E, bir tatlı kaşığı kadar dolu dolu e, ilave ediyorum. Daha sonra üzerine sıcak su döküyorum. Hiçbir şekilde lavantayı haşlamak ya da kaynatmak gibi bir şey yapmıyoruz. Daha çok acısını, daha çok kafurunu çıkartmış oluruz. O da çok fazla işimize yaramıyor. Bizim amacımız içerisindeki linolilin iyileştirici gücünden faydalanmak. Lavantamızı bir tatlı kaşığını bana göre böyle ama daha iri ve daha kiloluysanız o zaman bir çorba kaşığı silmede kullanabilirsiniz. Çiçekleri attıktan sonra efendim suyumu koyuyorum ve ağzını bir kapakla kapatarak, çok fazla değil, çok bekletirseniz tekrar altını çiziyorum. E, kafur değeri açığa çıktığı için acımsı içilemeyecek sert bir tada ulaşır. Çok değil, bir dakika, bir buçuk dakika kadar tutuyorum ve daha sonra bir süzgeç yardımıyla ya da bu yeni çıkan e, çay e, klipsli süzgeçleri de kullanabilirsiniz. Bir French press de kullanabilirsiniz. Ama dediğim gibi bir, bir buçuk dakikadan fazla tutmamanızda tavsiye var. Özellikle de e, yeni mahsul ürünse, örneğin ben bu sene hazırladığım yeni mahsulümden yapıyorum çaylarımı. İnanın bir dakikayı geçirmiyorum çünkü bir anda koyulaşıp canlı ve henüz yeni mahsul olduğu için e, bütün enerjisini üstünde taşıdığı için hemen kendini suya çok çabuk bırakabiliyor. Basic yöntemde bir lavanta yağı hazırlamak istersem o zaman da saf güzel bir zeytinyağı ama asla market yağı olmaması gerekiyor. Ee, bu zeytinyağının içerisine de yine lavanta çiçeklerini koyarak, bakın sapları değil sadece kurutulmuş çiçekleri koyarak şöyle karanlıkta yirmi yirmi bir gün civarı bekletin. O da size misler gibi bir lavanta yağı verecektir. Çok pahalı değil lavanta yağları ama e, içeriğinde paraben olan, silikon olan, yağın raf ömrünü uzat-, uzatacak bazı kimyasal maddeler olmamasına özen gösterin. Özellikle de e, bu tarz terapötik çalışmalarda, meditatif çalışmalarda efendim.
Ee, tarihsel bilgilerin içerisinde biraz yine Victoria'dan söz etmek istiyorum. Çünkü Kraliçe Victoria e, bir lavanta ve menekşe hayranıymış efendim. İştahına oldukça düşkün bir kraliçe olduğu için yemek yemekten çok keyif alır. Fakat sık sık sindirim ve hazım problemleri yaşarmış. Bu yüzden de her yemekten sonra tok karnına bir bardak lavanta çayı tüketirmiş efendim. Aynı zamanda çiçeğin suyunu yüzünü temizlemekte kullanırmış. Victoria kilolu ve yapılı bir hanım olmasına rağmen cildinin ilerleyen yaşlarda hep pırıl pırıl ve bakımlı olduğunu söylüyorlar. Ayrıca e, farklı bir kaynakta da e, bitki bahçeleri, özel yenilebilir çiçeklerle ilgili o kısımda da anlatmıştım. Victoria sarayına özel çiçek bahçeleri hazırlatıyor. Burada türler ve birbirine uygunluk gösteren türlerin yakınlık dereceleriyle bir ekim yapılıyor. İşte e, lavanta çiçekleri ekiliyorsa onların yanına mutlaka yine adaçayı tarzı ya da rosemary, biberiye tarzı odunsu aynı familyadan olan birbirlerine etkileşimleri, birbirlerine fazla zararları olmayacak, birbirlerine hoşlukla kabul edebilecekleri alanlar oluşturarak e, ekiyoruz. Kraliçe Victoria döneminden itibaren başlıyor. Videomda da bahsetmiştim zaten çiçeklerin en çok kullanımlarını tarihe damga olarak vuran efendim İngiltere'de Kraliçe Victoria dönemi. Peki bu enerjetik bedene tekrar geri dönecek olursak, enerjetik beden içerisinde lavanta tüm çakraları topraklama özelliğine sahip. O yüzden ben yüksek benlik çalışmamda diyelim ki kök çakramla ilgili bir meditasyon ya da bir yoga asanası gerçekleştireceğim, bir sekans gerçekleştireceğim. O zaman e, benim kök çakrayla alakalı e, çiçekleri kullanmam gerekiyor. Ama başlangıçta meditasyona ya da yogaya adım atmadan önce mutlaka topraklanmam gerekiyor. Topraklanmak ne demek efendim? Topraklanmak biliyorsunuz negatif enerjilerden ya da üstümüzde bütün gün taşıdığımız o duran, bazen negatif, bazen olumsuz olan o enerjilerden bir arınmak, bir kurtulmak. Ben bunun için sık sık tavsiye ediyorum. Bütün enerjiyi ayak tabanlarımızın altıyla topluyoruz. Biz her yere bas, basıyoruz, her yerde yürüyoruz ve oradaki tüm enerjileri ayak tabanlarımızda kendi bedenimize aktardığımız gibi bir de özel ev gibi kendi alanlarımıza getiriyoruz. Bu yüzden de bir lavanta tütsüsü yakmak ya da lavanta suyuyla şöyle bir evinizi silmek de bir temizlik, bir ferahlık getirecektir. Lavanta suyuyla da topraklanma yaparken yine ayaklarınızı güzel ılık bir, bir leğen suyun içine koyduktan sonra şöyle ortalama bir kapak, yani bir çorba kaşığı dolusu bir lavanta suyu koyarak da inanılmaz bir topraklanma elde edebilirsiniz.
Lavanta e, çakra sistemleri içerisinde bir de tabii e, üçüncü çakrada mesela kararlılığı e, ve istikrarı onaylıyor. E, ve dördüncü çakrada kalbe huzur verirken boğaz çakrada da Merkür gezegeninde olduğu gibi kolay iletişimi, kendimizi doğru ifade edebilmenin de e, bize tüyolarını, desteğini vermiş oluyor. Tabii çay değil de eğer homeopatik bir e, ürün kullanırsanız ya da bir tentür kullanırsanız o zaman birazcık daha yüksek e, seviyede ilerlersiniz. Daha çabuk sonuçlar alırsınız. Sadece zihni rahatlatmak değil, aynı zamanda meditasyon kanalına geçebilmek ve meditatif olabilmek anlamında da lavantadan vazgeçemezsiniz. E, bugünlük artık lavantadan e, sizi bıktırmak istemiyorum. E, önümüzdeki hafta ya da yarın bir gün bilemiyorum. E, bu kış günlerinde çiçeklerden hazırlayacağımız çayları anlatacağım ki farkındalıklı kışın kendimizi koruyabilelim. Bu çaylarla güzelce besleyelim diye. Bir sonraki videomda da e, dört tane güçlü içilebilir çiçekten size söz edeceğim. E, şimdilik çiçeklerle kalın. Bol bol şifa, çiçekler, doğa sizinle olsun. İyi geceler.